AK Parti grubu ve şahsı adına Çorum Milletvekili Sayın Cahit Bağcı. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 329 sıra sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun tasarısının birinci bölümü üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi ve şahsım adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, küresel mali kriz nedeniyle tüm dünyada üretim ve istihdam azalmakta, işsizlik artmakta, ülkelerin milli gelirlerinde düşüşler görülmekte, dış ticaret önemli ölçüde daralmaktadır. Ekonomik daralma yönünde gelişen bu süreçte hükümetlerin ekonomiye müdahale edilerek ekonomiyi genişletici maliye politikalarının uygulamaya konulması bir gereksinim haline gelmiştir. Ekonomik durgunluğun beraberinde getirdiği sosyal sorunların çözümünde de hükümetlere önemli görevler düşmektedir. Ekonomiyi yeniden canlandırarak tam istihdam ile fiyat istikrarının sağlandığı denge durumuna kavuşturmak için vergi ve harcama politikalarının önemi büyüktür. Tüketimi canlı tutarak üretimdeki azalışların önlenmesi istikrarlı büyüme açısından kuşkusuz büyük öneme sahiptir. Bu düzenleme ile küresel krizle mücadele amacıyla istihdam ve üretim üzerindeki yüklerin azaltılması, yerli üretim ve dış ticaretin teşviki, talep düzeyinin canlı tutulması, işsizlikle etkin mücadele, işsizliğin olumsuz sonuçlarının telafi edilmesine yönelik yeni önlemlerin alınması ve düzenlemeler yapılması amaçlanmaktadır. Ayrıca sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası sisteminin etkin çalışması ve uygulanmasında karşılaşılan bazı sorunların da giderilmesi amaçlanmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tasarı ile 4447 sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılarak kısa çalışma ödeneğinin %50 oranında artırılarak ödenmesi, bu şekilde yapılan ödemelerin işsizlik ödeneği sürecinden düşülmemesi amaçlanmaktadır. Yapılan düzenleme ile işsizlik sigorta sisteminin iş güvencesi ile birlikte uygulanması, çalışma hayatının düzenli bir şekilde işlemesine yardımcı olacağı gibi işsizlik sigortası ödeneğinden yararlanmanın şartları da güncel duruma göre yumuşatılmaktadır.
Bir diğer düzenleme ise 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılarak sağlık hizmeti sunucularının sunmuş oldukları hizmetlere ilişkin düzenledikleri fatura bedellerinin 60 gün içinde avans ödenmesi şeklinde yapılmasına yönelik bir düzenlemedir. Bu düzenleme ile sağlık hizmeti sunucularının fatura bedellerinin geç tahsilatı da bu şekilde önlenmiş bulunmaktadır. Tasarıda getirilen bir diğer düzenleme ise sigortalılığı sona erenlere ilişkin bildirim ile sandık iştirakçiliğinin başlama ve bitişine ilişkin bildirimlerde bir düzenlemeye gidilmesidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2822 sayılı Grev ve Lokavt Kanunu'nda bir düzenleme ile yetkili sendikanın belirlenmesinde ve istatistiklerin düzenlenmesinde bakanlık kendisine gönderilen üyelik ve istifa bildirimleri ile Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan işçi bildirimlerinin esas alınması getirilmektedir. Tasarıdaki bir diğer önemli düzenleme 5253 sayılı Dernekler Kanunu'nda yapılan değişiklikle derneklerin iş gücü yetiştirme faaliyetlerinde bulunmalarına imkan verilmektedir. Bu düzenleme ile özellikle özürlülerin ve eski hükümlülerin mesleki eğitim ve mesleki rehabilitasyonu, kendi işlerini kurmaları, özürlülerin iş bulmasını sağlayacak destek teknolojilerine kamu kurum ve kuruluşlarının katılmalarının da özendirildiği görülmektedir. Böylece özürlü ve eski hükümlülerin, yani dezavantajlı grupların iş gücü piyasasına ve ekonomik ve sosyal yaşama katılmalarının imkanının da artırılması hedeflenmektedir. Değerli milletvekilleri, tasarıda yer alan önemli düzenlemelerden birisi de 5520 sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'na yapılan ekleme ile indirimli kurumlar vergisi uygulamalarının getirilmesidir. Bu çerçevede istatistiki bölge birimleri sınıflandırması ile kişi başına düşen milli gelir ve sosyoekonomik gelişmişlik düzeyleri dikkate almak suretiyle illerin gruplandırılmasına, teşvik edilecek sektörleri ve yatırım ve istihdam büyüklüklerini belirlemeye Bakanlar Kurulu yetkili kılınmaktadır. Bu uygulama ile hatırlayacağınız üzere daha önceki yapılan düzenlemelerde cazibe merkezleri ve önümüzdeki dönemde yapılacak bölgesel teşvike geçişinde zemininin hazırlandığını görmekteyiz.
Değerli milletvekilleri, tasarıda yer alan bir başka düzenleme 4760 sayılı ÖTV Kanunu'nda yapılan değişikliktir. Düzenleme ile kablolu, kablosuz mobil internet servis sağlayıcılığı hizmeti ÖTV oranı %5'e, diğer telekomünikasyon hizmetlerinin %15 ile vergilendirilmesi getirilmektedir. Düzenleme ile bu oranların kanuni oranlara kadar artırılmasında ise gene Bakanlar Kurulu yetkili kılınmaktadır. Sözlerime son verirken görüşülen tasarının ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diler, sizleri saygıyla selamlarım.
Teşekkür ediyorum Sayın Bagci.